Herkes neden her seferinde bunu berbat ettiğimi merak ediyordu. Artık bunu neden yaptığımı anladıklarına göre herkes yapıyor. Şimdi size bu numaranın neyle ilgili olduğunu göstereceğim. Çünkü bu küçük toplara ihtiyacın var. Onlar sadece pamuk toplarıdır. Ancak aynı zamanda bir parça emici pamuk alıp onu bir top haline getirebilir veya örneğin pamuklu bir pet kullanabilirsiniz. Şimdi ne yapmalısınız? 3 seçenek var. Örneğin ilk olarak seçtiğiniz bir esansiyel yağı alıp birkaç damla ekleyebilirsiniz. Emici pamuk bu yağı çok iyi emebilir. Böylece bu küçük topun içinde sıkı bir şekilde kapalı kalır. Ayrıca en sevdiğiniz parfümü alıp üzerine biraz sıkabilirsiniz. 2 ila 3 spritz tamamen yeterlidir. Veya örneğin oda spreyi kullanabilirsiniz. Bunların dışında birçok olasılık daha var. Aklınıza takılanlar varsa lütfen yorumlara yazmaktan çekinmeyin.
I'm inspired by thirst, I'm inspired by worth.
Hepimizin hangi fikirleri ortaya çıkarabileceğini görmek için sabırsızlanıyorum.
I desire your worst, so you can just hide while I work.
Ama yine de bu parçaların anlamı nedir?
I ain't tired, you first. I write a second, third verse about the lies you go disperse.
Daha önce de belirttiğimiz gibi bunları elektrikli süpürgenizle çekebilir veya doğrudan toz kutunuza atabilirsiniz.
You never did shit, I know it hurts.
Bu arada poşetsiz veya poşetli bir kap olması önemli değil. Ya bunları basitçe çantaya ya da konteynere koyarsınız. 1 ila 3 parça tamamen yeterlidir. Elektrikli süpürgenizi her kullandığınızda onların etrafta döndüğünü göreceksiniz. Ama çılgınca uçmaları dışında tamamen farklı, fantastik bir etkileri var. Bu şekilde aslında tüm evinizin süpürürken üzerine sıktığınız koku gibi kokmasını sağlayabilirsiniz. Süpürme sırasında oluşan hoş olmayan kokular artık geçmişte kalıyor ve aynı zamanda evinizin gerçekten güzel kokmasını da sağlıyorsunuz. Kanalımıza abone olarak desteklerinizi bekliyoruz.